Nesi var bunun? Niye kendini kaybetti böyle?
Babasıyla papaz oldular. Bir göreceksin. Bağırış çağırış.
Hadi ya.
Abi!
Ha.
Abi telefon.
Aç getir.
Kılıç Bey'in telefonu.
Kılıç nerede?
Melih? Oğlum asıl sen neredesin? Belanı. Veriyorum.
Kim?
Abi Melih.
Hoparlörü aç. Ben Kılıç.
Abi neredesin?
Asıl sen neredesin Melih Efendi ya? Döndün mü sen?
Döndüm de sana ulaşamadım.
Bana ulaşırsın, ulaşırsın bu. Faik'in bilardo salonuna gel. Bana orada ulaşırsın.
Eyvallah.
Kapat.
Kardeş sana da zahmet verdik. Kusurumuza bakma.
Ne, ne demek abi?
Abi bilardoya mı geçiyoruz?
Ben burada böyle iyiyim.
Ama Melih'i oraya gönderdin.
Şimdi beni çok iyi dinle. Çocukları topla, sana atacağım konuma gelin, tamam mı?
Hemen hallediyorum. Ben İzmit tarafındayım. Çocukları göndereyim. Peşlerinden geleceğim.
Eyvallah.
Ben değil. Ama siz oraya gideceksiniz. Gidin bakın bakalım bu Melih Efendi yanına kimi alıp da benimle geçiyor bir öğrenin. Sonra o Melih'i de alın bana getirin, tamam mı?
Tamamdır abi.
Ahmet! Babama birilerini
Kimi gönderelim abi?
kimseyi gönderme.
Tamam abi.
Can, sen çık. Cemil, sen gel. Seninle kedevanda yapacağım.
Biraz ileride dur. Tamam dur burada.
Buyurun.
Ee,
Kime bakmıştınız?
Aysel Hanım değil mi?
Evet benim.
Adnan Bey'in eşi.
Evet.
Abi vallahi gözü göz değildi. Yemin ederim ki. Ya biz sizin tabii aranızın düzeldiğini bilmediğimizden dolayı önden müdahale ettik. Adamları öyle bir indirdi ki. Elinde de bir şey abi kafaya dikip durdu. Çıkarken de bir şey aldı.
Herifin iyice gidecek kafası ya. Daha sakinleştiricinin etkisi gitmedi.
E Ruşen abi kendi değil dememiş miydi? Bu ne şimdi?
Onun eşiği biraz yüksek ya. Bir süredir şey yapmıyordu da ben biliyorum yani.
Ama herkesin işi aynı değil.
Haşet etmiş adamı.
O bayılmış lan.
Ne oluyor? Ne dedin Kartal'a? Nerede şimdi?
Kılıca gitti. Faik'in bilardocusunu.
Kartal. Lan bunu nereden buldun?
Şahin'in mekandan çıkarken aldı.
E öteki?
Ki bitti öteki. Hepsi bitiyor, bu da bitecek.
Kartal.
Tuzak mı diyorsun?
Tuzak olabilir diyor.
Tuzağını.
Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan. Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan. Haydi gel, derdini al da gel. Bu evrende bir tozsun, tarih seni unutsun. Haydi gel içelim, topla da gel. Hepsini al da gel. Mazi kalbinde yaraysa, unut artık ne varsa. Haydi gel içelim, yerlere düşelim. Haydi gel içelim, yerlere düşelim. Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan,
Aferin. Aferin sana. Hep böyle koru kolla sevdiğini bırakma. Hadi çıkın buradan, sizden işim yok. Hadi. Boşalt mekanı! Boşalt!
Haydi gel, derdini al da gel. Bu evrende bir Tozsun, tarih seni unutsun. Haydi gel içelim. Topla da gel.
Oğlum hepsini mi öldürdün?
Yok be ya. Bu bayıldı. Ayılınca söyleyecek bize Baybars'ın yerini.
Emin misin ölmediğine?
Yumruk attım sadece. Gördün mü?
Ne?
Nereden açılıyor bunun kamerası? Ha, tamam. Buraya bak. Buraya bak. Ha. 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 Şimdi nasıl göndereceğim bunu? Uğraştığım şeylere bak. Ha, şimdi Selim. Ha, işte tamam. Bitti. Selim. Ara. Gurur duy. Oğlunla gurur duy. Seni de beni de bu hallere o düşürdü. Onunla da gurur duy, onun peşinden koşan serserilerle de. Ha, Selim, vardın mı emniyete?
Evet Baybars Bey. Şimdi geldim.
Güzel. Sana bir fotoğraf gönderdim az önce, bak bakayım gelmiş mi?
Bir saniye. Gelmiş.
Güzel, güzel. Sen ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Hiç merak etmeyin.
Az kaldı. Bana arkasını dönmeye cesaret eden kim varsa hepsi gelip tek tek ayaklarıma kapanacak. Az kaldı. Ah, ah it oğlu it. Ah o it oğlu it. O kılıç yok mu? Heh. Ah. O eskidendi diyor bir de bana. Bana, babasına o eskidendi diyor. Ama görecek. Hepsi görecek. Hepsi benim kim olduğumu hatırlayacak. Hepsi benim kim olduğumu hatırlayacak. En başta da o kocan. En başta da o hatırlayacak.
Sınıra giden yol üstünde çıkmış çatışma. Ara yollardan ilerliyorlarmış. Bu yüzden kamera kaydı yok. Plakalardan da bir şey çıkmadı. Yalnız çatışmada ölü bulunan adamların Baybars'ta çalıştıklarından eminiz.
Tamam. Bir şey çıkarsa haber verin. Tamam.
Tamam.
Kamera kayıtlarının olmaması iyi değil mi? Efe komiser aleyhinde de bir delil çıkmamış oldu.
Ne diyorsun Hazal ya?
Vallahi ikimiz de biliyoruz ne dediğimi ama.
İyi tamam, sen niye geldin?
Ha şey, e, şu Leyla'nın düğünde yaralandığı olayla ilgili ifade için arıyorum. Kimseye ulaşamıyorum. Kılıç için. Belki sen ararsan açarlar. Yoksa mahalleye gideceğim.
Komiserim, bu gözaltındaki Adnan Tekin'in avukatı geldi de.
Ne alaka?
Ne var canım bunda?
E onun avukatı sabah gelmişti Hazal.
Yalnız ben daha fazla bekleyecek miyim memur bey? Merhaba komiserim.
Siz kimsiniz?
Söylemediler mi? Adnan Bey'in avukatıyım. Kendisiyle görüşmeye geldim.
Daha önce görmedik sizi.
Bugünden itibaren sık sık göreceksiniz komiserim. Artık Adnan Bey'in davasına ben bakıyorum. Şimdi izninizle müvekkilimle görüşmek istiyorum. Hoş bunun için sizin izninize de pek ihtiyacım olduğu söylenemez.
İyi. Yardımcı olun beyefendiye. Ama önce bir kayıt yaptırın. Ondan sonra görüşsün müvekkiliyle.
Teşekkürler.
Buyurun.
Bu adamda bir şey var, ben buna bakacağım.
Otur. Saçmalama. Avukat görüşmesini izleyemezsin.
Ya kimin haberi olacak ya?
Yahu benim var, yetmez mi?
İyi git şikayet et o zaman. Bir sen kalmıştın zaten yoluma taş koymaya.
Düz değil mi?
Düz düz.
Hala buraya mı geliyormuş ya bilardo oynamaya?
Sen de mi biliyorsun lan burayı?
Biliyorum. Şimdi görünce hatırladım. Küçükken de buraya gelirdi. Arada ben de takip ederdim. Gelirdim bana ıstakayla dalardı.
Gerçek bir abi kardeş ilişkisi varmış ha aranızda.
Vardı. Sizinkinden iyi olmasın.
Başına bir şey gelmemiştir inşallah ya.
Yok komiser ya. Abim intikamını almadan ölmez. Onu sen de tanıyorsun artık benim kadar.
Kartal.
Hop.
E bir müdahale mi etsen artık ya? Akşam oldu.
Acıdı mı?
Ne?
Baybars diyorum, nerede?
Bilmiyorum. Biz Kılıç'ın yanındaydık.
Ayrıldı mı ki onlar?
Kavga ettiler onlar.
Ee?
Arabadan inerken duydum ben hepsini.
Dedikodu yapma. Nerede Baybars?
Bilmiyorum. Ama sana Kılıcı söylerim. Kılıcın yerini biliyorum. Eğer beni öldürmezsen söylerim.
Bahar! Kılıcı getirin! Bahar!
Kılıcın acelesi yok. Bana babası lazım.
O nerede bilmiyorum. Ayrıldı gitti bizim yanımızdan. Ya dur, dur, dur yapma. Şoförü, şoförü vardı Hakkı. Hakkı vardı.
Tamam. Ara Hakkı'yı.
Bana konuşmaz.
Ara bana ver, ben konuşurum.
Sana da konuşmaz.
Konuşur canım kardeşim. Güzel güzel söylersen herkes konuşur. Ver telefonu.
Aramayacaksın mı?
Konuşmaz dedin ya.
O telefonu aldın.
Sonra arayacağım. Önce bir Hakkı'nın evine gideyim. Karısını, çocuğunu falan bir göreyim.
Evli değil ki o.
Neden? Neden evli değil? Evlilik kadar güzel bir şey var mı bu hayatta? Hı? Hele bir de çocuk. Aşkın meyvesi. Aşk.
Öyledir abi.
Bak bana ne görüyorsun?
Ne görüyorum?
Her şeyi elinden alınmış bir mahluk.
Nasıl?
Isırdığı kan çıbanı. Hakkını kimi kimsesi yok mu? Anası, babası falan filan. He? Ot değil ya bu yerden bitmedi.
Bir anası var diye biliyorum ben. İki ayda bir ziyaretine giderdi Selami Çeşme'de, huzur evinde.
Sağ ol. Sana zahmet verdik. Kusurumuza bakma. Tamam mı gülüm?
Peki abi.
Hadi gidelim.
Heh. Geldi seninki. Gelir şimdi tutar kolundan seni sakinleştirir. Vicdan der. Aklın başında değil der. Merak etme Baybars'ı bulacağım güven bana der. İstediğin her şeyi yapalım ama hobi olarak yapalım der. Der oğlu der.
Gelme peşimden. Gelme peşimden.
Kartal!
Bu benim meselem.
Lan! Kaçtı. İzini kaybetmememiz lazım. Çabuk çabuk!
Şerefsiz. Yine lastiksiz mi kaldık? Bu sefer peşinde nereye gittiğini öğreneceğimiz birini de bırakmamış. Çok zaman kaybedeceğiz.
Var mı yedek lastik komiser?
Var. Gel hadi hızlı olalım.
Hayret, Efe'yi seçmedin.
O da olsa beni seçmezdi.
Nasıl?
Ne oluyor lan?
Efe.
Çünkü aşk ne demek biliyor. O da çok iyi biliyor.
Merhaba.
Ne arıyorsun sen burada?
Ben aslında bayağıdır buradayım ama kayıt tuttular, evrak işleri falan filan anca karşına gelebildim Adnan.
Ne arıyorsun sen burada dedim.
Sana bir mesaj getirdim. Bak. Şimdi yakınlaştırayım.
Sen
Kişisel alma, ben sadece bir elçiyim. Yani kötü haber getiren bir elçi. Şimdi Baybars Bey,
ne istiyorsun?
sende bir emaneti varmış.
Bu çok uzun zamandır Çetin'in elindeydi. Ama nihayet artık bende. Ama bende kalmamalı.
Neden?
Çünkü bu benim son çarem. Eğer benim başıma bir şey gelirse, yani olmaz ha, hayatım tehlikeye girerse, bir köşeye sıkışırsam, bunun içindekiler benim sigortam olacak. O yüzden bende kalmamalı. Eğer beni ele geçirirlerse, bunu da ele geçirirler.
Ben de güvende olacağım.
Eminim. Yoksa ne sen hayatta kalırsın, ne de sevdiklerin.
Evet. Evet ben de.
Güzel.
Ne yapıyorsun kızım ya? Ne yapıyorsun ya? Ha, müdüre basılacak desene. Ha. Ya Hazal, şimdi bu Aqua içeriden çıkar. Bak ben bu bunu oyalamam lazım benim.
Ya nasıl yapacaksın onu?
Ne nasıl yapacağım? Oyalamam lazım işte. Biraz bürokrasi.
Ali.
Komiserim.
Al şunu. İmzalar eksik de avukatı beklet hadi.
Komiserim ben aldım imzaları tamdı.
Al şimdi eksik hadi. Ne kadar oyalayabiliyorsan oyala hadi oğlum.
Tamam tamam komiserim.
Lan nereye kayboldu bu ya?
Bu iş böyle olmayacak. Bizim başka bir yol bulmamız lazım.
Söyle Batu.
Abi şimdi sıra bende.
Ne sırası lan?
Abi bu sefer senden bir şey isteyeceğim. Yani yasa dışı bir şey.
Allah Allah, iste bakalım.
Abi babanı bir avukat görmeye geldi. Baybars ondan bir şey istemiş. Bir şey gösterdi telefonda.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi e, bu herifi takip etmen lazım. Bak büyük ihtimal Baybars'ın yerini biliyor. Ama ben yapamam, ben takip edemem. Eğer avukat görüşmesini dinlediğim ortaya çıkarsa ceza yerim abi. Onun için bunu yapman gerekiyor.
Nerede şimdi?
Abi şu an burada emniyette ama senin çabuk olman lazım. Çok fazla oyalayamam. Anlatabildim mi?
Tamam tamam hadi kapat.
Ne oldu?
Bak başka bir yol bulman lazım diyordum, bulduk. Elimizde Baybars'a giden biri var artık. Kartal da doğru iz üstündeyse orada buluşacağız demektir.